Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Ağaç Adam videolarını derledik. Hem yerli hem yabancı kanallarda yapılan bu şakaları kestik, biçtik, montajladık. Sizlerin beğenisine sunuyoruz. Sizlere iyi seyirler. Hadi bakalım.
Ben korktum ya. Beni korkuttun. Ben korktum. Yemin ederim ben korktum. Buyurun.
Amına koy.
Su gitti, su su suyu alabilir miyiz?
Ay ıslandım, ay ıslandım. Yardım edeyim mi abi?
Ananı tövbe estağfurullah. Çekmeyin lan.
Nasılmış? Nasılmış? Korktunuz değil mi?
Korktum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.